Merhabalar, umarım iyisinizdir görüşmeyeli. Şimdi bugün sizlere bahsetmek istediğim şey şu. Biliyorsunuz geçenlerde Amerika'da bir tane banka battı. Silicon Valley Bank battı. Ve bu bankanın batması İsveç'teki insanları, benim gibi vatandaşları etkiledi. Diyeceksiniz ki ne alaka? Ta Amerika'daki bankanın İsveç'teki normal bir vatandaşı niye etkiler? Hadi kurumları falan belki etkiler ama vatandaşı niye etkiler diye aklınıza soru gelebilir. Benim hem takipçim olan hem de burada meslektaşım olan Ufuk diye bir tane arkadaşım var. O zaten beni uyardı bu konuyla ilgili ilk. Sonra ben de birazcık bu konuyu değiştim, araştırdım, sağa sola sordum. Olay şu. İsveç'te emeklilik sistemini aslında etkiliyor bu Silicon Valley Bank'ın batması ama bunu anlatmadan önce sizlere öncelikle İsveç'teki emeklilik sisteminden biraz bahsetmem lazım. Şimdi arkadaşlar İsveç'teki emeklilik sistemi de aslında birazcık bizim ülkemizdekine benzer ama bir yerde ayrışıyor. Şöyle. Aynı şekilde sistem işte firma sizin adınıza belli bir para yatırıyor ya. İşte emeklilik fonuna aynı maaşınızdan bir brüt maaşınızdan kesinti yapılıp işte emeklilik fonunuza yatırılıyor. Oradan da geriye kalan net de sizin hesabınıza yatıyor. Burada da aynı mantık var. Ancak bizim ülkemizde ayrıştığı nokta şu. Şimdi buradaki bu emeklilik hesabında biriken parayı burada sistem otomatikmen borsa üzerinde değerlendirmeye yönlendiriyor sizi. Orada belirli seçenekler var. Orada işte hangi fonda değerlendirmek istediğinizi siz isterseniz seçebiliyorsunuz. Daha sonra isterseniz değiştirebiliyorsunuz. Veya herhangi bir seçim yapmazsanız sizin adınıza seçim yapıyor. Yani bu e, hangi borsadaki hangi kağıdı alacağını vesaire sizin adınıza otomatik seçim yapıyor. Bu elektri-, e, bu emeklilik sistemindeki birçok insanın seçtiği veya sistem benim gibi herhangi bir şey firma seçmeyen insanlar için otomatik seçilen Alecta diye bir tane fon var. Bu bahsettiğimiz bu Alecta dediğimiz işte bu emeklilik fonuna yatırılan işte borsadaki sistem şöyle etkiliyor insanları. Bu batan Silicon Valley Bank'ın en büyük dördüncü hissedarı bu bahsettiğim Alecta dediğimiz fon. Benim de mesela emeklilik fonum o Alecta içerisindeydi. E insanlar doğal olarak buradaki insanlar şeye girdi. Bana da dediğim gibi Ufuk bahsetti. İnsanlar bu Alecta'dan çıkıp hani başka işte S E B Bank, işte ne bileyim buradaki birkaç tane banka vesaire falan gibi fonlara geçmeye çalıştılar. Ben de herhangi bir işlem yapmadan önce bunu bir sorayım dedim. Benim bir tane müdürüm var Volvo'da çalışan. Bu böyle işte stok yani bu borsa morsa işlerinden falan ilgilenen, onları yakından takip eden, para gündemini yakından takip eden birisi. Onunla konuştum, dedim ki bak böyle böyle bir şey var biliyorsun. Bunlar da böyle böyleymiş falan dedim. Evet biliyorum dedi. Onlar dedi en büyük dördüncü yatırımcı işte bu Silicon Valley Bank'ın. Ama dedi zaten hem bununla ilgili dedi hükümet dedi zaten bununla ilgili hemen açıklama yaptılar dedi. Ee, bu emeklilik fonunu herhangi bir şekilde etkileyebilecek bir şey değil. Oradaki yatırım.
Toplam yatırımın çok büyük bir kısmı zaten buradaki emeklilik fonunda tutuluyor. Hani Silicon Valley Bank'ın dördüncü yat-, büyük yatırımcısı olmasına rağmen çok da fazla büyük miktarda bir şey yok. Kaldı ki zaten etkilenme durumunda e, İsveç hükümeti bu zararı zaten karşılayacağını zaten teyit etmiş. Onun söylediğine göre. Ben bunu okumadım, görmedim, duymadım. Sadece ondan aldığım bilgiyi söylüyorum. Yani bankanın batmasından olumsuz bir şekilde etkilenme durumumuzun olmayacağını bize söyledi. Ben de herhangi bir şey yapmadım. Bahsettiğim Ufuk dediğim arkadaşım e, şeyi değiştirdi. O kendisinin e, kağıdını değiştirdi. O başka bir e, kağıda geçti. Ben değiştirmedim. Ben Alexa'da tutuyorum. E, baktığınız zaman da burada şeyi de gö- görebiliyorsunuz. E, güzel yanı şu. Buradaki emeklilik sisteminde işte bizim ülkemizdeki gibi işte altmış beş yaş artı ne bileyim yedi bin gün prim falan yok. Burada sadece yaş var. altmış beş yaş sanırım burada da. altmış beş yaşına kadar geldiğinizde sistemde ne kadar paranız varsa, birikmişse onun üzerinden emekli maaş alıyorsunuz. Burada yıl, çalışma yılı zorunluluğu gibi bir şey yok. Onu, o yönden güzel burası. Benim de biliyorsunuz bir yıldır burada çalışıyorum. Bir yılda kırk beş bin kron gibi bir şey birikmiş herhalde. kırk sekiz bin kron mu elli bin kron mu öyle bir şey birikmiş. Tam bilmiyorum ne kadar olduğunu. Aylık işte şu an bugün emekli olsam aylık altı yüz kron falan <laughs> emekli maaşı alabilirim. Yani işte altmış euro falan emeklilik maaşı alabiliyorum şu an emekli olmam gerekirse. Böyle bir sistem var işte İsveç'in arkadaşlar. Yani bundan dolayı eğer içinizde buraya gelmiş olan, yeni gelmiş olan, beni takip eden arkadaşlar varsa, eğer böyle bir durumdaysanız bundan dolayı endişe edilecek bir şey olmadığını söylüyorlar ama e, yine de ben size tavsiye ederim. Kendi araştırmanızı bir kendiniz yapın. Belki problem olur olmaz bilemem. Sadece bana <laughs> güvenmeyin. Ben birazcık üşengeçim ve bu para konularından, bu işte borsa konularını hiç anlamam. Yani en ufak böyle kafa basmaz mı zaten? Basmaz abi. Benim hiç anlamam yani o işlerden. Çünkü bu hayatım boyunca hiçbir zaman ilgilenmedim. O yüzden bana güvenmeyin. Ben de sağa sola soruyorum. Onlara güveniyorum. Sadece açıkçası ne yapayım yani. Çok da sallamıyorum. Bilmiyorum. Buradan emekli olur muyum olmaz mıyım onu da bilmiyorum. Ee, açıkçası şu anki planım böyle emekli olana kadar burada kalmak değil. Hep videolarda söylediğim gibi benim planım burada çocuklarımın hayatını kurtarmak için gelmekti. Onların geleceğini kurtarmak için gelmekti. Onlara güzel bir gelecek hazırlamak içindi. Bakalım çocuklarım e, vatandaşlığı aldıktan sonra ülkeme döner miyim, dönmez miyim? Bunların eğitim hayatını, üniversiteye kadarki olan eğitim hayatlarının burada tamamlamaları için bekler miyim? Onları gelecek gösterecek bize. Allah sağlık sıhhat versin. İnşallah o günleri görebiliriz diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla.